Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ı nasıl mod kurulur onu göstereceğim. Çoğu kişi bilmiyor yani, daha yeni Minecraft oynayanlar bunu fazla bilmiyor. <coughs> Birazcık hastayım. Bu videoya tam tamına bir 5 like gelirse sevinirim. Yanımda Hasan var. Hasan, konuşacak mısın? Tamamdır. Konuşmayacakmış. Utanıyor mu? Tamamdır. Utanıyormuş arkadaşlar. Dur, Minecraft'a girmiyor lan. Ay. Arkadaşlar burnumun akmasından bir sorun varsa. Ay, ay. Bu arada arkadaşlar yüzümü tam tamına 100K abonede göstereceğim. Yüzümü görmek isteyenler varsa. Sadece 100K abonede tabi, o da çok fazla da. Şu an 3 aboneyiz. Arkadaşlar şu birazcık abone olun ya. Tamam, like atabiliyorsunuz ama birazcık da abone olun. Niye abone olmuyorsunuz? Evet, şimdi ben mesela bakın şöyle bir sürü modum var. Şimdi mod istediğiniz, bekleyin ben bir çıkayım şuradan. Kapatayım. Arkadaşlar mesela edit'e tıklıyorsunuz buradan. Bir haritanıza bir şey mi eklemek istiyorsunuz? Şimdi oraya Türkçem gitti. Şu edit'e tıklıyorsunuz. Arkadaşlar ben de editlerimi sadece bir bilgisayarım olsun sonra editlerimi yapacağım zaten. Şimdi buradan en alttan kalkıp şuna tıklamıyorsunuz. Şu üsttekine tıklamıyorsunuz. Tam şuraya tıklıyorsunuz. Orada şu My Pages oraya tıklıyorsunuz. Burada yani kurduğunuz bütün şeyler var, modlar var. Buradan buraya tıklıyorsunuz. Buradan aktife'ye basıyorsunuz. Böyle bunu kurabiliyorsunuz. Ondan sonra buraya bakın, şuradaki şeyde görebiliyorsunuz da ben oraya basmayacağım. Telefon ölüyordu arkadaşlar. <laughs> Neyse, orada gördüğünüz gibi 392 tane modumuz var.
O nedir?
Bas be.
Hayır Hasan, basarsan telefonum ölür. Arkadaşlar Hasan bas diyor ama basmayacağım çünkü telefonum ölür. Tabi bu benim telefonum değil ki. Niye? Arkadaşlar yüzünü 100K'da göstereceğim. Hasan'ın yüzünü de 60K'da gösteririm. Vurmaz. Şimdi arkadaşlar modu nasıl kurup da nasıl indireceğinizi falan artık onu da biliyorsunuzdur ama ben yine de göstereyim bence. İndiriyorsunuz. Oradan üstüne tıklıyorsunuz. Hasan sana indirdiğim bu muydu?
Hı.
Bende neden? Böyle miydi?
Evet.
Neyse. Şimdi buradan mesela ben mesela Skyblock demeyeyim. FNAF diyelim. Şimdi burada bir sürü modlar var. Bunun peçete yok mu lan? Hasan peçete getirir misin? Bir ara. Bakalım bulabilecek misin? Şimdi mesela ben buradan bir mod istiyorum. Şunu mesela. Şimdi burada böyle bir şey çıkıyor. FNAF diye bir şey çıkıyor. Burada şu reklam izle ve kilidini aç diyorsunuz. İzliyoruz. Kapatalım hemen. Şimdi Türkçem gitti. Ha, teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Buradan neyse ben söylemeyeyim yeter. Ondan sonra onu indiriyor. Ondan sonra Minecraft'ta oyna diyorsunuz. Minecraft'ımız açılıyor. Bu arada arkadaşlar illaki de şeyle atlan şunu. Kopmasın sonra. İllaki arkadaşlar şey yapmanız gerekmiyor yani. Yani normal Minecraft'ı parayla indirmenize gerekmiyor. Ama Happy Mod'dan da indirebilirsiniz. Google'dan da indirebilirsiniz. Bu kadar beyin sağlık var. Bakalım inmiş mi? Tamamdır. Ama niye bastım ya? Niye? Ben bir şu kıyafetimi değiştirmek istiyorum. Yok. Neyse ya, Steve'i seviyorum ben zaten. Buradan play button'a basıyorsunuz. Ondan sonra gördüğünüz istediğiniz bir varlıka onu yapıyorsunuz. Bakın. Ben bunu yapmak istiyorum mesela. Edit diyorum. <coughs> Öldüm lan. Neyse arkadaşlar. Hadi be kardeş. Ne? Evet geldim. Ben buradan buna tıklıyorum. Burada 3 tane var. Bak burada FNAF var. Activate OK yazıyorsunuz ve artık işleminiz bitmiştir. Play button'a basıyorsunuz. Ben hatta zaten bir tane Lucky Block diye bir yani şans bloğu, yanlışlıkla şans bloğu buldum. Attığım videoda arkadaşlar. Sadece bir kişi izlemiş.
Niye? Buna üzüldüm ya birazcık. Yani birkaç kişi izlese daha iyi olurdu. Yani ben de her gün video atıyorum size. Her gün, her gün yani. Her hafta falan telefonu alabildiğim için elime. Yani bazen hep geçmiyor zaten elime telefon. O yüzden böyle video atamıyorum arkadaşlar. Bilgisayarım olsa tabii. <coughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Neyse ben bir şuradan çıkayım. Arkadaşlar size MLG yapacağım. Bekleyin MLG'yi. Sence yapabilir miyim Hasan?
MLG mi?
MLG böyle aşağı düşüp ölmeme challenge diye bir şey.
Ha.
Tabii bunu gerçek Minecraftçılar bilir. Evet. Evet, bizim telefonun max hızlılık arkadaşlar. Tabii ki de böyle değil. Bakın şimdi ben gidiyorum. MLG'mizi bir 360. Lan da ne oluyor lan? Git. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Lan git. Lan bak git. Lan lan lan. Ben bunları sevmiyorum ya. Neyse şu zırhımı giyeyim bari. Ya sen dayı. Zombi öldü. Şimdi arkadaşlar bir tane daha MLG yapacağım. Hatta ben şu indirdiğim modu bir bakayım, belki gelmiştir, bu gelmedi. Sessizlik düştü. Neden bilmiyorum ben. Tövbe estağfurullah. Elektrik hack. Dur Hasan, FNAF yazacağım, bakalım çıkacak mı? Tamam. What the? Ne oluyor lan? Acaba değil mi? Neyse hiçbir şey anlamadım. No. Çıkmadı arkadaşlar. Ben buradan bir karakterlere girersem çok güzel olacak. Şöyle yaparsam. Ay. Neyse arkadaşlar özür dilerim. Aa evet. O. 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 Bunlar görünmez arkadaşlar. Ben ne anladım bu işten?
Arkadaşlar bu ne lan? Böyle mod mu var? Arkadaşlar mod bayağı iyi de. Ya ben ne anladım, bunları koyamıyoruz ki. Değil mi? Bunları da koyamıyoruz. Evet, ben bunları koyamıyorum bak. Bir sürü var. Harbi bir sürü var da. Bu modu yapanın. Ben. Neyse neyse. Sakin olalım. Ah. Bak. Ne koydum? Lan benim peçetem vardı. Ben niye böyle? Ey. Ey. Bakmak mıyız? Arkadaşlar bu video birazcık iğrenç olmuş olabilir. O yüzden özür dilerim. Ay. Ay. Survivor'a geçelim. Aa. Lan lan kaç. Arkadaşlar FNAF'lar bizi kovalıyor. Hemen Hasan şey yapacağım. Şöyle. Şöyle.
Bir hakkımız var mı?
Evet. Şu an gidiyoruz. Uzun bir yolculuğa çıktık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ya ben sizi sıkmayayım şu an. Şu sesi de kapatmam lazım arkadaşlar. Ezan okuyor da. Bana full ama. Lan aa! Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Sıfıra verelim. Tamamdır. <coughs> Ölüyorum. Neyse arkadaşlar bakın. Yani böyle yani ben ne anlatayım artık, ne yapayım? Ne yapayım, hesap makinesi mi aç? Neyse. Bu arada arkadaşlar nasıl olmuş? Fotoğraf Attack on Titan'dan çaldım. <coughs> Ay. Neyse arkadaşlar ben de bu Minecraft modunu sileceğim ya. Bok. Evet, bekliyoruz. Lan ben niye burada sildim?
Neyse arkadaşlar, ben de size bir indirebileceğiniz Minecraft modlarını önereyim. Buraya Minecraft mod silah yazıyorsunuz. Silah istiyorsanız buradan bakın. Bu şu baya güzel bir uygulama. Gördüğünüz gibi bir sürü silahlarımız var. Çeşit çeşit. Çeşit çeşit silahlarımız var. Bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Baya güzel, ben kullandım. Tabletimde kullandım. Bayağı da iyiydi. Yani kullanabilirsiniz yani. Ben hatta şu an arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. B'ye. Ben niye B'ye diyorum? Bye bye.